Selamünaleyküm hepinize merhaba arkadaşlar. Teknohat'ta hoş geldiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Kaldığımız yerden Grounded'dan ikinci bölüme devam ediyoruz. Bakalım bu gizemli aletle biz neler yapabileceğiz? Eski boyutumuza geri dönebilecek miyiz? Bu alette çalışmayan yerler nelerdir? Onları düzeltebilecek miyiz? Şimdi hep birlikte bu bölümde göreceğiz. Oyuna geçmeden önce ne yapmayı unutmuyoruz? Eğer bu videoyu beğenirsek beğenmeyi, beğendikten sonra da kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmuyoruz. Bildirim zilini de açarak kanalımızdaki bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hadi şimdi oyunumuza devam edelim. Makine çalışsaydı bizi büyütürlerdi. Anam devrelere bak, entegre. Abi ne bu? Practical Technologies. Vay çiplere bak be. O kadar küçüldük valla, anakartın içine, ekran kartının içine girer, performansını arttırırım. Her türlü yani tamirini yaparım onu. Bu boyayı küçül. Crampack. Hoppa. Anam çıkabiliyor. Vura vura bozulduysa çalıştıracağız. Yapacak bir şey yok. Ha şey bu. Üflüyorduk böyle. Püf püf yapıyor. Uçuyordu bunlar. Çok güzel. Evet. Gizemli makinenin de içine girebiliyoruz galiba. Şurada delik vardı. Hmm. Elektrik çarpmaz değil mi bizi? Vay vay. Çipim ya. Mikro çipim. Ne haber? Gate. C. Raw Scene. Ee, Smoke. Bilmem ne. Bay bay. Min Min Minent. Minent teknoloji. Critical. Practical teknolojileri. Bir kapı varmış. Bu çip. Bak en önemlisi bu. Çip. Hmm. Güzel. Çok ilginç ya. Neler oluyor?
Is that gnat drunk or something? It's coming right at me.
Tatarcıkmış bu. Hmm. Sen takıl evladım orada. Biz daha işin eğlencesindeyiz. Hoş abi hoş. Bu ne? Balta lazım. Daha bal yonca kes kesemiyoruz. Ah cips. Yerim seni ben. Kıt kıt kıt. Hiç. Açım zaten. Midemin yarısı boş. Aa, nasıl bir dünyalara geldik biz ya. Yol haritası olmaması da biraz şey yani. Lazerin önündeki engeli kaldır. Lazerlerden birini zarif, zayıflatan şeyi bul. Hmm.
Anam o ne? Ee, kanalcı kablosu bilmem ne. O nasıl bir böcek? Abi bir yol soracaktım. Abi, abi bu temiz su olabilir bak. Temiz su. Yine bir kirli su ya. Kirli mirli içeceğiz. Ama temiz duruyor ya.
I don't want to understate this, but this is bad.
Yani biraz daha iyi. Aç, anam. Sağlığımız gitti ya. I'ya bas. Ee, mantar ye o zaman. Zehirlenmesek iyidir. Dur abi, yemek yiyorduk, yemek yerken bizi yemek yaptın ya. Genci değiştir var. Ya bu gençte iş yok ya. Nasıl gençsin sen? Spor ayakkabım var diye şey yaptık. O ne? Çantamız mı orada kaldı? Bütün lootlarımız orada mı kaldı? Öldükten sonra kaydedilen son yeni canlanma noktasına yeniden canlanırsın. Korunak gibi dinlenme yerine yeniden canlanma noktası belirleyebilirsin. Hava değişmiş biz be. Gittik geldik. Oh, oh, oh. Güzel güzel bir dünyası var. Güzel yani bu oyun çok uzun soluklu olur.
Hey, buddy. Clock snout.
Hı hı diyor. Abi oraya girme, bozulur orası. Orayı bozarsın. Teknolojik alet onlar. Yani sonra bize kızıyorlar, biliyor musun? Haydi sonbahar mı gelmiş, ne olmuş yapraklara? Cips. Cipsi gel buraya. Cipsi. Yani ben bunu engelleyen şey, bunu engelleyen şey yaprak. Kardeşim bunu engelleyen şey yaprak ya. O yaprağı şuradan taşın üstünden onu kesmem, evet balta yapmam lazım ki bak. Ona baltayla balta nasıl yapılır onu öğrenmemiz gerekiyor. Az önce örümcek bizi yedi dedim, sudan herhalde şey yaptık. Çanta işareti nerede? Arıya bak. Arı bende bal yok. O çantamı, lootumu almam lazım. Koş abi koş, yabancı bir dünya. Cips. Cipsi. Ne haber? Anam örümcek burada pusuya yatmış iki taneler. Çaktırmadan almam lazım onu. Abi.
It goes without saying, but that big spider.
Yok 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 yok. O ne? Akrep mi? Nesin sen? Peşimde. Peşimde. Peşimde yiyecek beni. Korkudan kamera açısı değişti. Max kaç.
Lan nasıl değişti kamera açısı? Mantar yeriz ne yapalım? Tekrar toplarız. Taşı vururum bak kafanıza. Vururum kardeş. Korkudan kamera açısı değişti ya. altı.
I'm not picky.
Ye bakayım. Ye, iyice doyur karnını bak. Aç kalma buralarda, yabancısın. İyice ye. Ye bakayım. Taşı sık, suyunu çıkar. Tamam mı? Al taşı eline. Bizim acil balta yapmamız lazım. Evet, balta için bak lif gerek, belki gerekir, toplayalım. Belki daha fazla taş gerekecek. Ee, su kaynakları var, güzel. Yağmur yağmış yakın bir zamanda. Şimdi bu açık, bu açık, bu kapalı. Yaprak işin mi? Neyse. Ee, cips, cipsi. Sen bilirsin buraları, bana yani balta yapmam lazım. Ee, balta için bir şeyler lazım. Bir şeyler, bir şeyler. Hmm. Ee, bizim diğer arkadaşlar. Bunlar başka yere ışınlandı herhalde. Bu suya girersek biz çıkamayız buradan. Hoppa. Hoppa. Yaprağın üstüne güzel çıkabiliyoruz. Şöyle yapraktan yaprağa gitme gibi şeyimiz yok mu? Yok. Şimdi bizim e, üsse gidip balta nasıl yapılıyor, hangi malzemeler lazım onu öğrenmemiz gerekiyor. Oyun güzel yani, bak bu oyun tutar. Daha geliştirme aşamasındaymış ama güzel yani, zevkli. Güzel bir hikayesi var. Beğendim. Lan seni yılan zannettim ya. Göz gibi duruyor orada. Şunları bunları toplayalım. Bunlar lazım edebilir. Abo. Makinenin ayağına kadar geldik. Şimdi. Evet. Evet, evet. Ona be. Bir şey olmuş orada. Orada bir şeyler yanıyor. Böcekler kablo... O ne be? Elimde taş var, taş atarım. Oo, kabloyu mu yediniz?
Lan elektriği engelliyorsunuz ya. Kusura bakmayın. Benim büyümem lazım. Aha geliyor. Gel buraya. Gelin. Yok öyle. Yok öyle. Yedik kabloyu kaçtık. Toplayalım bunları. Ver bakayım. Daha sen de yiyorsun bak. Yeme kardeşim o. Sana göre değil. Vay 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 vay. Karanlık alanlara gelen bir meşale üret ve kuşan. Meşale nasıl yapacağız bilmiyoruz ki ya. <laughs> Oo, çok güzel oyun, çok güzel olmuş. Oyun akıyor. Ve daha destansı grafikler de yapmadık. Şeyi de açmadık. H M D özelliğini. Grafikler böyle bile çok güzel. Ben bu kamera nasıl değişti? Bütün tuşlara bassak. Kontroller, kontroller, seçenekler. Hmm, oyuncu mesafesi. Neymiş? Uygula bakayım. Oyuncu mesafesi. Bak. Bak. Ne istiyorsunuz benden? Saldırıyorlar bak bak. Aha. Taşı koyar bu kafaya. Anam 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 anam. Baba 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 baba. Bak bak taş bozuldu artık senin yüzünden. Gel buraya. Gel. Yerim sizi. Akşama kızartır yerim burada. Ateş yakarım yerim. Kaç bunlar bitmiyor ya. Bu ne ya? Patı ağaç mı patates mi nedir bu? Ama bilmem ne gerekiyor. Ya bize bir balta lazım. Balta. Önce baltayı nasıl yapıyoruz onu? O neydi ya? Karıncalar bizden. Tamam. Zararsız. Bir e, haritanın olmaması sıkıntı. Hani haritada gittiğimiz yerleri görebilsek daha iyi olurdu. Yani şu anda ben kayboldum gibi. Yani nereye gideceğim bilmiyorum. Yani o üssü bulmamız lazım. Üsse geri dönmemiz lazım. Makinayı... Makine burada. Biz az önce nereden geldik?
Biz az önce nereden geldik? Güzel bir soru. Hadi Max, çalıştır kafayı. Kafayı çalıştır evladım. Malzemelerden bu taş devrinden bizim teknoloji devrine geçmemiz lazım. Işınlanma çağına. Su çok kötü duruyor ya. Su çok kötü duruyor.
Oh, it's getting dark. Should probably find somewhere to crash.
Ee, korunak mı? Korunak yap. Tarifin kilidini açtın. Hmm. Bu işte akşam olacak. Bak güneş batıyor. Güneş batıyor. Pardon.
For sure.
Sohbet de edebiliyoruz. Ha, U. U'ya basınca kamera da değişiyor. Az önce U'ya nasıl bastık ya? U'ya bastık mı biz? Örümcek kardeş. Yok bir şey. Biz burada değildik zaten. Bu ne ya? Aa. Şey değil mi o? Çilekli süt. Muzlu mu yoksa? Muzlu sütü iç. Gücüne güç kat. Vay. Tropik. Tropikop. iki yüz elli milim. Vay vay vay. İçip içip atmışız ya. Çöpe atma. Buraya atmışız yani. Atmayın bak. Oo. Doğaya zarar vermem. Bir yudum yok mu şuradan aksa? Damlar yani genelde şöyle. Bize yeter o. Bir damlası yeter. Bir damlası yeter bize. Best Buy sıfır sıfır dokuz doksan. Fiyatı yazıyor herhalde. E, refrigerate before opening, açmadan önce. Buzdolabında tutun, saklayın gibi bir şey mi? Evet, bu meyve suyu mu artık, e, muzlu süt mü? O kutunun yanında kalalım. Bu bölümü de burada sonlandıralım arkadaşlar. Sonra tekrar bu kaldığımız yerden üçüncü bölümde devam edeceğiz. Eğer bu videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi, beğendikten sonra da kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Eğer kanalımızdaki bütün videolardan da anında haberdar olmak isterseniz bildirim zilini de açabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Feel like all of you hate me. Everything's been so hard with all the situations lately. I just need to numb the pain for a minute. I just wanna run away or vacation. I don't know what else to say now. I just need to numb the pain.